Günaydın dostlar. Umarım keyfiniz yerindedir, iyisinizdir, sağlığınız yerindedir. Hiçbir sıkıntı yoktur. Evet, bugün günlerden 4 Mart, Pazartesi günü. Dün MSÜ'den çıktık. Zamanında falan stresli olmuyorum ama gerçekten gidene kadar böyle evde sabah ya da önceki gece böyle bir garip hissediyorum. Sınav düşüncesini düşünmemek için o uyuduğum yani son gece. Saçma sapan şeyler düşündüm ve saat 2'de bile uyanıktım yani. Kafam susmuyordu. Öncelikle bence geçen seneyle aynıydı. Yani genellikle bence MSÜ'nün tipi aynı. Türkçesi benim yine çok vaktimi yiyor. Yani ben kendim deneme çözerken asla böyle olmuyor. Yani bir ömür bir asır geçmiş gibi. Paragraflar çok uzun değildi ama çok fazla iki şık arasında bırakıyordu. Farklı konular hakkında metinler vardı. Böyle okuyorum okuyorum anlamıyorum, okuyorum okuyorum anlamıyorum. Birkaçını işaretledim işte onlardan. Onlar doğru çıktı. Hiç beklemediklerim. Bazılarını boş bıraktım. İyi ki de boş bırakmışım. Çünkü yanlış işaretleyecekmişim. Şimdi baktım biraz. Hatırladığım kadarıyla yani. Çok fazla dil bilgisi vardı. Neden bu kadar dil bilgisi sormuşlar? Hiçbir gram anlamadım. Yaptıklarımdan kaç tanesi doğru şimdi hatırlayamadım ama bir kısmı doğru yani. İyi olacak şekilde doğruydu. 6-7 tane vardı bu arada dil bilgisi. Gerçekten vardı o kadar da. Matematik gelirse matematik yine kolaydı. <laughs> İnanılmaz işte 1+1 falan o tarz değil de yapılabilecek kadar iyiydi bence. Ama ben yine bunu değerlendiremedim. Çünkü asla vaktim yetmiyor benim. Olmuyor. Şöyle yapıyorum ben. Türkçe, sosyal, fen. En sonunda matematiği bırakıyorum ki hani böyle güzel güzel harcayayım. Yok yani. Kötü. Bilmiyorum. Bu işi çözmem lazım. Sosyal kısmında bilgi soruları da vardı. Normal sorular da vardı. Boş bıraktıklarım oldu. Çünkü bilmiyorum. Bu arada çok garip bir şekilde coğrafyadan full çekmiş olabilirim ya da bir yanlışım falan. Çok saçma. <laughs> Yani kendime en güvenmediğim derste bilgi olarak da hatırlayamadığım, gerçekten eksik gördüğüm tek ders yani genel olarak şöyle bir bakınca kesinlikle ilk başta coğrafya derdim. Hani bir yanlış falan çok iyi coğrafya için. Çok garip geldi, bilmiyorum. Fen kısmında bence iyiydi. Biyoloji güzel geçti. Fizikten de işaretledim. Normalde bu kadar çok fazla yani emin olup da işaretlemem ama hani böyle şey şey işaretledim. Hani içim rahat rahat işaretledim. Kimya Allah bildiği gibi yapsın. Yaptım bir şeyler. Bakacağız bakalım. Öyle. Bu arada normal yaptığımdan daha düşük gelecek. Çünkü kendim yaparken ya şöyle oluyor galiba. Yani rahatım, buraya hakimim, işte işaretlemiyorum, kodlamıyorum ya. Ya da ne bileyim işte. Yani bir şey oluyor belki zaman doluyorsun, kalkıyorsun, geliyorsun, tekrardan su almaya falan gidiyorsun. Hani öyle bir şey, imkanın yok. Masa başında oturuyorsun saatlerce. Zor bir de sorular yani. Türkçe okurken yani gerçekten bilmiyorum ya. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Bu arada şeyi de fark ettim. Bu son bir hafta dışında full AYT odaklı gittiğim için ben genellikle TYT'yi bayağı boşlamışım. Onu çok fark ettim. Çünkü bu son bir hafta Birer gün tekrar yapmakla hiçbir halt olmuyormuş yani. Neyse şu msü çıktı aradan var ya, kafam o kadar rahat ki dün de sınavdan gelince annem sağ olsun odamı süpürmüş, süpürmüş, silmiş, çarşaflarımı değiştirmiş. O kadar iyiydi ki. Ben de şu kitaplıkları düzelttim. Bizim bazı romanlarımız başka taraftaydı. Onları aldım en aşağıya. Sonra makyaj malzemelerinin olduğu çekmeceleri falan düzelttim. Yani o hissi bilirsiniz değil mi? Hani böyle yeni çarşaflar, şarjınız %100 falan. Müthiş ya. Dün gerçekten çok güzeldi. Telefonla çok fazla bakmadım. Çok iyiydi yani. O yüzden çok mutluyum. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. AYT, canım AYT ya gerçekten. TYT Allah bildiği gibi yapsın. Kahretsin ya. Kahrolsun. Yansın. Çok açım. Yine çok konuştum. Ben bir şeyler yemeye gideceğim. 10 saat şimdi onu hazırlayacağım. Saat geçecek. Sinir olacağım. Klasik her gün aynı rutin. Baydı artık.
Seni fikrini düşündüm. Gülen çizip görevleri bakımından dediği zaman yine sorduğum nasıl sorusu bana zarfı verir. Bu önündeki isim düşmüş, artık bu adlaşmış sıfat.
Giyeceğim, hazırlanacağım falan filan. Çıkarız beraber. Kütüphane başka bir şey yanıma almam diye düşünüyorum. Full edebiyat yaparım. Şimdi telefonumu ve tabletimi şarj takmam lazım. Çünkü ikisinin de şarjı yok.
Lazım.
Evet ama acıktım. Şöyle güzel güneş vursun.
O çocuklar. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Açacağım bunu.
Evet.
Ya güzel kızlar ekleyebilir beni.
Demeyin ya şu salağa.
Bir bakayım kendime, versene.
Ben eve geldim. Birazcık yattım. Zorla uyandım gibi bir şey. Uyumuyordum da yani uyuyordum da. <laughs> Çok uykum gelmiş. Çok yorulmuşum. Bugün neden böyle oldu bilmiyorum. Edebiyat tekrar yapmadım. Eski konulara bu arada. Direkt Cumhuriyet'e başladım. Onu devam ediyorum. Ettim bugün full kütüphanede. Çok insan var gerçekten. Yani gereksiz ya. Ablam bana kahve yapmış. Şimdi bunu içeceğim. İyice bir ayılacağım. Edebiyata devam edeceğim. Bugün yapacaklarımın hepsini yaptım. Bir problemim kaldı. İkinci günden hepinize günaydın. Bugün sıfır enerji. Uyandım 10 dakika boyunca, bakın size gerçekten yalan söylüyorum. 10 dakika boyunca cama odaklanıp bir şeyler düşündüm. Bugün canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani zar zor masaya oturdum. Yulaf hazırladım. İçinde bir ben yokum. Her şeyi koydum. Dün gerçekten çok yorulmuşum. <laughs> Çok yoruluyorum artık. Neden bilmiyorum. Şimdi yulafı yerken bir yandan da yazdıklarımı okuyacağım. Yani içimden okuyabilirsem. Bugün yapacaklarım Türkçe denemesi, matematik denemesi, sosyal denemesi, edebiyat, devam, cumhuriyet ve ses bilgisi çözecekmişim. Ben bunu pazar günü kitaplığımı düzeltirken gördüm ve o kadar sevindim ki size sıfır şaka. MSÜ'nün bir sürü dil bilgisi sorusundan sonra bu kitap hayatımı kurtaracak. Ben bunu almışım, hiç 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 haberim bile yok. İçi full ses bilgisi soruları. Gerçekten birebir kampına gireceğim. Çünkü benim biliyorsunuz TT Türkçe konularım bitti komple. O yüzden bunları böyle çözmek çok iyi olacak. Pekiştirmek açısından. Bir de buraya şey yazalım. Kimya deneme yazalım. Dün de bir şey çekemedim çünkü telefonum dedi ki saklama alanınız dolu. Mahvoldum. Var ya, telefon gerçekten <laughs> mahvoldu. Telefonu çekmek çok zor. Pil yüzden pil sağlığı meselesi falan. O da çok aşağıya düşmüş. Bilmiyorum. Allah'a emanet artık. Ne diyeyim ki?
Ya anlamadım.
Arkadaşlar yine Yavuz geldi.
O böyle ses.
Kütüphaneliyor o da artık. Ay makyajım ne kadar güzel gözüküyor. Hava yağışlı bayağı bir. Çok acıktım. Bugün çiğ köfte yiyeceğim.
Neyilik yaptın? Çomarlık mı yaptın lan? Ne var?
Klasik. Aldım. Bırak yapma.
Tamam tamam.
Geleli biraz oldu. Ben biraz annemlerin yanında takıldım. Ondan sonra telefonu falan baktım. Derken saat yine ilerledi. Saat şu an kaç biliyor musunuz? 10.30. Benim deli dehşet uykum var. Başım çok ağrıyor ama benim hala yapacak bir sürü işim var. Videom yarım kalmış edebiyattan. Onu bitirip edebiyattan kurtuluyorum bugün. Cumhuriyet'in o şiir kısmını bitiriyorum. Bitirmiş oluyorum. Daha sonra fizik, kimya, biyoloji hepsinden çözeceğim. Dil bilgisi. Bundan çözmem lazım. Fazla vaktimi harcamayayım, ben derse geçeyim.
Yarın bugün işlediklerimi dopingten izleyip tekrar edeceğim. Şimdi şarjım olmadığı için çekemedim. Ben biyolojiden 3 tane deneme çözdüm. 30, 29, 29, 28. Şimdi analizini yapıyorum. Daha sonra da fiziğe geçeceğim. Peşinden de kimyayı çözeceğim. Benim kafaya bakın yalnız. Kafam o kadar uçmuş ki. Mutsuz surat yapacağım. Gülen surat yaptım ya. Dış döllenme, iç gelişmeye doğru demişim. Aynen canım. Aynen. Şimdi 2 ya da 3 test bu noktalama işaretlerinden çözeceğim. Güzel duruyor bakalım.